Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Barış Süt içiyor. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oyunumuzu oynayacağız. Değil mi Barış?
Hı hı.
Ama başlamadan önce size bir şey söylemek istiyorum. Hala bana abone olmadıysanız abone olun ve bir kanal Lolki kanalına da abone olmanızı istiyorum. Yazmak için Lolki bir iki üç yazıyorsunuz ve Pikachu resimli bir kanal çıkarsa ona tıklıyorsunuz. Ona da abone olun lütfen. Evet Barış, artık saklambaç videomuza başlayabiliriz. Şimdi sayacağız. O zaman nereye sayacağız? Her zamanki sayma yerimize. Tabii ki burası. <laughs> Hadi say.
Burası mı?
Kim sayacak? Taş kağıt makas. Taş kağıt makas yaptık. Şimdi ben ebeyim. Hazır mısın? Sayıyorum. Dur gitme. Ee, bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, ay, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. <clears throat> Bakalım Barış nerede? Siz gördüyseniz yorumlara yazın lütfen. Niye ilk ben salondan başladım? En riskli, riskli yer. Barış'ın odası olabilir mi ki? Tuvalet? Ama emin olamadım. Önce bir tuvalete bakalım. Bir ses mi geldi sanki? Aynen, bir ses geldi. Sanırım buldum. Sobe. Şimdi sen ebesin.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Geliyor, geliyor. Arkadaşlar bekliyoruz. Bakalım beni bulacak mı? Geliyor. Geldi. Gördüyseniz söyleyin.
Hayır. Au. Benim ebe. Hadi sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, beş, on iki, dokuz, yirmi. Arkadaşlar bu arada ben bakmıyorum. Sadece kamerayı tutuyorum. İlk Barış'ın odasından başlayacağım. Çünkü Barış'ın odasında bence. Barış'ın odasında Barış yani. Az önce herhalde buraya saklandı. Ben de belki saklanabilirim. Buraya hiç saklanmaz zaten. Hiç yer yok orada saklanacak. Benim olduğum yere umarım saklanmamışsındır. Tamam, burada değil. İyi.
Aa!
Ses geldi. Aa, yakaladım. Devam edelim. E, şimdi kim sayıyor? Sen.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Buraya saklan. Burada beni bulamaz umarım.
Zombi.
Geliyor. Hadi gidelim. Sanırım sobeledim. Sobe. <laughs>
Ama ben buraya sarmıştım.
Hayır, sen buraya saydın.
Hayır buraya.
Hayır, buraya saydın. Hayır. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum saklanmaya. Evet. Yine Barış'ın odasından başladım. Sobe! Nereden çıktı? Şimdi devam ediyoruz. Şimdi sen ebesin.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir, iki. O burada bir ses duydum. Neymiş? Sobe! Sobe!
Sobeledi ya. Fark etmemişim.
<laughs>
Başka yere bakıyordum. Şimdi seni, pardon ben ebeyim.
Ben mi ebeyim?
Ee, kim? O piti piti yapacağım.
Yok. Kim saymıştı? Sen. O zaman ben sayıyorum.
Hayır dur. Dur.
Bir.
O piti bir.
Hayır hayır. Benim ebe, benim ebe. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bakalım Barış nerede? Bu sefer ilk banyoya bakmak istiyorum. Burada mı? Hayır. O zaman banyoda değil. Kapının arkasına saklanabilirdi çünkü. O zaman şimdi de Barış'ın odasına bakalım. Burada olabilir mi? Hayır. Bir de salona bakalım. Bakın burada Venüs var. <laughs> Evet, şurada olabilir. Bakıyoruz. Hayır. Evet, perdelerin arkasına bakmam gerekiyor. Evet, hayır. Evet, buralarda değil. Salonda da değil. Aa, şurada değil değil mi? Hayır. O zaman nereye kaldı? Mutfağa bakalım. Yok burada da. O zaman Barış'ın odası var. Aa! Sobe! Sayıyorsun.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Hayır. Çok az saydın, olmaz. Ne yapacağım? Buldum. Saklandım. Buraya geldi. Görmeden beni geçti. Bekliyorum hala. Geldik buradan buraya geçtik. Hala saklanıyoruz ama buradan görünmüyor arkadaşlar. Yok herhalde. Beni bulamayacak. Söyledi ya.
<laughs> Sen nereye saklanmıştın göster.
Yok, gösteremem. Bir dahaki videomuzda belki orayı kullanırım. Neyse. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi videomuzu.